Trakya Üniversitesi'nden bir grup Türkmen öğrenci, Rektör Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu'nu iftarda ağırladı.
İyi, çok güzel. Kızlar, siz neler yapıyorsunuz?
Öğrencilerden Begenç Gurbanov ve arkadaşları iftar sofrasını Türkmenistan'a özgü yemeklerle donatmak için kolları sıvadı. Fakat istedikleri tatları elde edemeyince annesini Edirne'ye davet etti. Oğlunu kırmak istemeyen Bahar Gurbanov İstanbul'daki işinden izin alarak Edirne'ye geldi. Gün boyunca mutfakta hummalı şekilde çalışan Gurbanov, Türkmen pilavı, Türkmen böreği ve Türkmenistan'a özgü mezelerden oluşan bir menü hazırladı.
Soğanlı, bol havuçlu Türkmen pilavlarımızı yapıyoruz. Bugün öğrencileri, oğlumun arkadaş öğrencilerini bile.
Trakya Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisi Begenç Gurbanov, annesinin yaptığı yemekleri ve arkadaşlarının kentte öğrenim gören diğer Türkmen öğrencilerin yardımlarıyla servis etti. İftardan önce Türkmen öğrencilerin evine gelen Rektör Tabakoğlu, öğrencilerle bir süre sohbet ettikten sonra ezanın okunmasıyla yer sofrasında iftar açtı.
Dua Arapça olunca e, manası belli benim açımdan da.
Uluslararası öğrencilerin iftar sofrasına konuk olmanın kendisini duygulandırdığını ve öğrencilerle birlikte iftar yapmanın ayrı bir güzellik olduğunu ifade eden Tabakoğlu şunları kaydetti.
İşte sevgili öğrencilerimizin evine konuk olduk. Onların ikramına şahit olduk. Çok mutluyuz bir Ramazan akşamı. Ee, gerçekten duygulandık, ee, onurlandık. Güzel bir geceydi.
Oğlunun davetiyle kente gelen ve Türkmen yemekleri hazırlayan Bahar Gurbanov, Edirne'nin uluslararası öğrenciler için güzel bir yer olduğunu belirtti.
Edirne Trakya Üniversitesi'nde oğlum okuyor. Ee, oğlum üniversite rektörlerini, hocalarını iftara yemeğe çağırdık. Bu oğlum bunların altından kalkmadığı için ben yemekleri yapmaya, Türkmen yemekleri yapmaya Edirne'ye geldim.
Annesinin desteğiyle iftar davetini başarıyla tamamlayan Begenç Gurbanov ise Edirne'de öğrenim görmekten dolayı mutlu olduklarını belirterek, bize her zaman destek olan rektörümüzü iftara davet etmek istedik. Yemeklerin altından kalkamayacağımı anladığımda annemden yardım istedim. O da bize yardım etti. Sağ olsun bizi kırmadı. Çok güzel bir gece oldu dedi.
Ve dernek başkanımız Hakan Çalışkan'ı ve öğrenci arkadaşlarımızı iftara davet ettik. Ve bunun altından kalkamadığım için tabii anneme yardımı istedim. Bizi kırmadı, kalkıp geldi. Ee, Türkmen pilavını yaptık. Ee, Türkmen salatalarını yaptık. Türkmen böreklerini yaptık.
İftara Kızılay Edirne Şubesi Başkanı Kadir Çakay ve Trakya Uluslararası Öğrenci Derneği Hanım Komisyonu Başkanı Naide Demir de katıldı.
Ramazan'la birlikte oldu bu sene. Eksik aksak bir sıkıntı var da.
Bu kaç kişilik ya?
Oo, hiç yiyemeyiz onu, aynen.
Bunu, bunu, bunu yarıya böl abiciğim.
Aynen.
Vay hemşerim ne yapıyorsun diyor, ne arıyorsun burada diyor. Uy diyor, topalı buraya gelmiş diyor, ben nereye gideceğim diyor. <laughs> Türklerin de öyle topalı nereye gittiği belli değil.